Ben arabama aşığım diyenlere.
Ha.
Beğenmedik bir daha boyarız.
Oo.
Beğenmedik bir daha boyarız.
<laughs> Bir şeyler yap. Hı? Kaç yaparsın abi? elli yapar mısın?
Vallahi mümkünatı yok.
Arkadaşlar merhaba, bugün arkamızda Golf var. Şöyle söyleyeyim size, bir önceki videoda gördüğünüz alt takıma girmiştik. Şu an tren geçiyor. <laughs>
Ses.
Ses inşallah geliyordur arkadaşlar.
Ses yok.
<laughs> Ses yok.
Abi mikrofon kaliteli bir şeye benziyor ama.
<laughs> Tabii babacığım, paradan kaçmadık biz.
Helal.
Şimdi arkadaşlar bir önceki videoda gördünüz, e, izlediniz. Alt takıma girmiştik. İşte direksiyon kutusu falan filan derken artık yavaş yavaş kozmetiğe geldik. Şimdi Barış'ımla birlikte sağ olsun bana öncülük ediyor.
İnşallah yardımcı olabilirsek.
Kardeşi. <laughs>
İnşallah başaracağız Allah'ın izniyle. Bir yola girdik.
Şimdi
Öyle bir yola girdik ama anlatamam.
<laughs> Şimdi Barış'ın bir arkadaşı aracını boyatmış. Ve Barış dedi ki abi ben memnun kaldım dedi.
Güzeldi yani.
İstersen dedi bir gidelim görüşelim, pazarlık yapalım. E, kafana yatarsa oraya komple aracı boyatabilirsin dedi. Bir de arkadaşlar biz renk değişimi yapacağız. Yani araç gri kalmayacak.
Evet.
Şimdi aracın başında da dönerken şimdi Barış da size gösterecek, aracın eksikleri bayağı var.
Komple.
Bakalım orada gittiğimiz zaman yine kamerayı açmayı teklif edeceğiz adama. Eğer kabul ederse aracın başında aynı şu anda size gösterdiğimiz gibi adama da göstererek gerek sabit fiyat, yani sabit renk üstünde kalırsak fiyat ne olur? Renk değiştirirsek fiyat ne olur ki bizim ilk amacımız komple renk değiştirmek.
Renk değiştirmek.
O yüzden aracı komple sökülecek, yeniden boyanacak.
Rengi söylüyor muyuz bu arada?
Rengi ya ben ya birkaç Instagram'da birkaç story paylaşmıştım.
Tahmin ettiğimiz renkleri yani. Ufaktan.
Bu arada arkadaşlar Instagram'a da e, takip ederseniz SolSinyaL diye girdiğiniz zaman oradan da görürsünüz.
Evet, takip edelim.
Storyler atıyoruz oradan. Şimdi aracı Barış'la birlikte bir gezelim Barış'ım.
Gezelim.
Bir eksikleri biz size buradan gösterelim. Sonra bir de boyacının orada konuşalım.
Eksik çok, dert yok ama. Hadi başlayalım.
Burada Aa, bu arada arkadaşlar Barış'ın bu konuda bayağı tecrübesi var.
<laughs>
Kaçtı abi? yüz otuz bir.
Diyelim. yüz yirmi dört, yüz otuz bir.
Kaç tane topladın?
Zamanında yirmi otuz tane yakın topladım.
Ya. Ve bir tanesini bana gösterdi. Bayağı.
Evet, İzmir'de ilktim.
Abi sen televizyonlara falan çıktı değil mi senin araba?
Gitmediği yer kalmadı.
<laughs>
Çıkmadığı televizyon kalmadı. Her yerde vardık çok şükür.
Şimdi Barış'ın fikirleri bizim için çok önemli. Benim için çok önemli.
Ya elimden geldiğince eski model arabalardan bilgim kadarıyla bir yüzde yetmiş, yüzde seksen anlarım. Model değilse de eski araba eski arabadır arkadaşlar benim gözümde. Sizin gözünüzde nasıl bilmiyorum ama yani vidaların şekilleri aynı, arabanın şekilleri aynı, çizgileri neredeyse birbirlerine benziyor.
Bir de e, insanlar şöyle diyor ya eski araba filan.
Gidişat aynı.
Abi bazı eski araba vardır. Bazısı için eski araba kıymetli arabadır.
Evet.
Kıymetli ayrı, eski veya pahalı ayrı bir şey.
Evet.
Bu bizim için kıymetli.
Kesinlikle. Kıymetli ve kıymetini bilecek bir Araba toparlayacağız inşallah.
İnşallah günün sonunda İnşallah günün sonunda güzel olacak.
Zor olacak. Onu başta söylüyorum.
Evet.
Sürecimiz çok zor olacak. Bilmiyorum her kısmı Sercan abim paylaşacak mı paylaşmayacak mı bilmiyorum ama yani her kısmını paylaşırsa nasıl emeklerle nasıl bir yorgunlukla bu işleri ilerlettiğimizi siz de inşallah göreceksiniz.
Elimden geldiğince çekeceğim.
İnşallah siz de beğenirsiniz. Takip edin. Güzel güzel ilerlemelerle, güzel güzel araba toparlamalarla hem yeni nesile mi diyelim artık, eski nesile mi öncülük olabilirsek öncülük olalım.
Aynen, aynen.
Yani o sizlerin de fikirleri önemli. Bizim aklımıza gelmeyen illaki bir şeyler olacak. Kafadan atıyorum abi şu çamurluk yamuk.
Aynen. Yani mesela iki üç partta iki üç partta paylaşabiliriz bunu.
Bunu daha da yamuk diyebilirsiniz. Bilemeyiz.
Ben mesela ilk partta paylaştığımda arkadaşlar hala size rengi söylememiş olabilirim.
Tabii.
Bu biraz sürpriz de olsun istiyorum. Siz yorumlara ilk videonun altına hemen abi hani fikirleriniz varsa renkle ilgili veya aracın üstünde şu aksesuar olsa güzel olur dediğiniz ne varsa yorumlara yazsın arkadaşlar.
Hani şu olabilir.
Biz yorumları ciddiye alarak o süreçte zaten arabanın üzerinde çalışıyor olacağız.
Kesinlikle. Değerlendireceğiz kesinlikle. Allah'ın izniyle Türkiye'de tek.
Evet, bu arada arkadaşlar tişörtüm de nasıl? Arabayla aynı.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Şimdi arabayı gezelim.
Ben ilk önce eski arabalarda, eski model arabalarda tek bir şeye bakarım. Kapılar açılıyor mu? <laughs> İlk işimiz kapılara bakıyorum. Müthiş. Güzel. Bagajı denemiyorum. Bagaj açılır zaten.
Yalnız o kapı açılmıyordu sanki ha.
Abi ben sana ne dedim? yetmişli seksenli yılların arabasını bana getir.
Aç bakalım.
yetmişlere fısıldayan adamım ben.
Evet.
Dağınık biraz abi, burayı da alalım mı?
Evet, orayı ben sökmüştüm. İşte makaron değişecek burada arkadaşlar. Makaron sarılması lazım.
Evet, şuradaki çürüğümüz hiç kaçmadı gözden.
Evet.
Hemen hemen <laughs> ilk ilk vuruşu yaptık.
Evet. Bu çürükler falan olacak tabii. Bunları konuşacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, araç bu şekilde. Barış'ın bize bu konuda çok destek olacak.
İnşallah halledeceğiz Allah'ın izniyle.
Senin tecrübelerine güveniyorum biliyorsun.
Ben de Allah'ın izniyle arabana çok güveniyorum. Çünkü arabanın çizgileri çok güzel bence. Yani arabanın kasası bence çok düzgün. Eski araba yüz yirmi dörtler, yüz otuz birler gibi çok uğraştırmayacak. Ufak detaylara çok uğraşacağız sadece. O önemli. Ona yapacak bir şey yok.
Burası kapalı.
Kilitli.
Bagajda boyuyoruz. Komple, komple.
Tabii ki de cam, camlarımızın hepsi sökülecek bu arada. Kapılarımız komple çıkacak. Yani arabayı komple soyacağız.
Şimdi arkadaşlar size bahsettiğim gibi Barış'ımla birlikte bir boyacıya gidelim. Boyacıyla bir görüşelim.
Evet.
Bir pazarlık yapalım. Bunların hepsini size elimizden geldiğince kabul ederse çekeceğiz zaten. Göstermeye çalışalım. Hem size de bir fikir olmuş olur. Artık boyacıda görüşürüz.
Görüşelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Hakan abimizin yanına geldik. Videonun başında bahsetmiştim. Hakan abiye telefon açtık. Abi geliyoruz, müsaitsen görüşelim diye. Aracı ilk defa görecek Hakan abi ve buna siz de şahit olun istedim. İstediğimiz şeyleri söyleyeceğiz. Bize olabilitesini anlatacak. Olur olmaz veya şöyle olursa şu kadar fiyat olur, bu kadar olur diye. Hakan abi senin vicdanına bırakıyoruz kendimizi. Umarım bize güzel fiyat verirsin.
Ben çok vicdanlıyım.
Çünkü seviyoruz biz bu aracı, kullanacağız. Şimdi Hakan abi aracı gördün. Araç gri. Şöyle aracın ön tarafından başlayalım istersen.
Başlayalım.
İşte bolca güneş yanıklarımız var.
Evet.
Bizim gönlümüzden geçen aracı komple soyup renk değişimi yapmak. Ama tabii sen de fikir, yani sen bu işin erbabı olduğu için söylüyorum.
Tamam.
Komple boyamak nasıl olur, ne aşamalar yapmalıyız veya yüzeysel boyasak daha mı iyi olur? Motor içinde de birkaç yere girmek istiyorum. Motor havuzunu da boyamak istiyorum. Hatta onu da şimdi açayım. Oraya dolanırız. Aracın bazı yerlerinde de çürükler var Hakan abi. Mesela bak şu tampon düşük. E, tampon mat siyaha boyanacak, yani sıfır gibi. Yine aynı şekilde lipi de mat siyaha boyarız. Bu tamponu oturtacağız. İşte bu zaten şöyle önden baktığın zaman kafa biraz dağınık duruyor.
Evet.
Yani bu dağınıklığı falan toparlayalım istiyorum. Hatta bak sana, eğer renk değişimi yaparsak renk değişiminde motor içinde boyayabilir miyiz?
Renk değişiminde motor içi boyanır. Kablo tesisatı komple toplanır. Akü çıkar. Radyatör sökülür.
Burayı da orijinal bir şekilde
Tabii su haznesi falan toplanır motorun üzerine.
tamam.
Güzelce kapatırız poşetle. Motor içerisi düzgün bir şekilde M G ıvırı zıvırı yapılıp astarı atılıp renk değişimi yapılır. Zaten yaptığımız zaman radyatör kapağı boyanır, ne bileyim motor kapağı boyanır.
Komple.
Siz onları bize söktüğünüz takdirde biz onları R P N hepsini nasıl fabrikadan çıkmış o şekilde boyarız.
Şurada da bir çürüğümüz.
Çürüklerimiz nerede var?
Şurada belki diyorum ki şu dodikleri falan, yani burada bir çürüğümüz var, evet.
Evet, orada bir çürüğümüz var.
Biz zaten şöyle düşünüyorum, ben bütün camları söktürmeyi düşünüyorum.
Tamam.
Sana öyle getireceğim arabayı.
Tamam.
Şu dodikleri falan söktüğümüzde belki şuralarda çürük çıkarsa buralara müdahale edebilir miyiz? Saç kaynatabilir miyiz?
Yapılır tabii.
Yine aynı şekilde abi en büyük çürüğümüz şurada var. Bu galiba golflerde hastalıkmış. Benim ilk golfüm bu. O yüzden de biraz özen göstermeye çalışıyorum.
Şu Dodi'nin olduğu yer.
Tamam, orası da tıraşlanır. Güzelce bir saç parça yapılır.
Şurası.
İçinde de var.
Evet, bunun içinde de var abi. Ama şu marşpiyeli söktüm ben. Bu marşpiyelin e, altında çürük göremedim daha önceden ama tabii sen daha iyi biliyorsun. Silikon mu basmışlar?
Silikon basılmış. Bu silikonlar güzelce sökülüp temizlenecek. Güzelce sökülüp temizlenip parça yapılır.
Onun haricinde evet abi, bir de arka camda da tabii büyük bir, yani şöyle bir çürüğümüz var.
Kanser kesilir.
Hakan abi bunda ya cam söküldüğü zaman bunun ne kadar olacağını bilmiyorum ama hani büyüklüğü var mı, büyüklüğü devam ediyor mu etmiyor mu?
Aynen. Onun büyüklüğü en fazla bir karış olur. Daha fazla daha fazla çıkmaz, doğru.
Şuradan şuradan bak abi, biraz kusmaları var.
Burada pek bir şey yok. Fakat bir kanser var. Kanseri güzelce tıraşlayıp temizleyip epoksi astarla yok edebiliriz.
Tamam. Olur yani değil mi abi?
Olur olur. Çok da güzel olur.
Bagaj havuzunda bir şeyler yapabilir miyiz abi?
Tabii.
Tüpü sürmem mi gerekiyor?
Tüp sökülecek. Tüp sökülecek. Tüp söküldükten sonra aynı şekilde bunun zımparası, temizliği, yıkaması güzel bir yıkanır. Buna da aynı şekilde astar atılır.
Evet abi.
Astardan sonra işlemleri yapılır, kontrolleri, megesleri. Ondan sonra boya olur.
Peki abi sence bunda renk değişimi güzel olur mu? Veya dıştan boyayalım. Peki bunlarda fiyat farkı nasıl oluyor?
O sizin, o sizin bileceğiniz iş. Misal şimdi renk değiştirelim derseniz renk değişimi bu arabada size yetmiş lira gibi bir paraya mal olur.
Çünkü iç dış girdiğimiz için mi?
Ben sadece kupon arabaları, özel hoşuma giden kasası düzgün olan arabalarla uğraşıyorum. Böyle fazla girmiyorum detaylara.
Anladım. Yani sana böyle nadir, ya seven adamlar geliyor.
Nadir tabii, böyle düzgün, aynen düzgün.
Anladım. Anladım.
Ben aşığım. Heh.
Ya öyle şey değil, piyasa işi yapmıyorum diyorsun abi.
Hayır hayır hayır.
Anladım.
Ben arabama aşığım diyenlere iş yapıyorum.
Evet.
Kupon, düzgün, eski model, klasik. Onlara elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Ya biz seviyoruz aracımızı abi. Yani durum bu.
Aynen. Sevilmeyecek bir araba değil.
Evet. Buna işte renk değişikliği istiyorum abi. Kafamda birkaç renk var. Sarı var. Kırmızı, Instagram'da oylama yaptım. Kırmızı diyen var. Gri kalsın diyen var. İngiliz yeşili olabilir diye düşünüyorum. Onu yeni yeni düşünüyorum. İngiliz yeşili B M W'de kullanılan British Green diye geçiyor. Mat yeşil gibi ama metalik yeşil gibi de olabiliyor. Böyle değişik bir renk. O var. Ne kadar sürer abi bizim bu işlemimiz?
Bizim işimiz aşağı yukarı bir ay gibi falan sürer.
Fiyat olarak bize ne diyeceksin abi ya? Emeğinin karşılığı neyse onu iste tabii ama en azından pazarlık sünnettir, takipçilerimiz olsun, bizim için olsun. Yani bizim gibi güzel gençlere böyle bir ince ikram yaparsan fiyat konusunda komple değiştirelim istiyorum rengi.
Tabii.
Ama cebimizde çok zorlarsa gride kalırız. Çok da kalmak istemiyorum gride. Hakan abi sen değil.
Renk değiştirmek istiyorsak, renk değiştirirsek düz renk boyalarımızda fabrika çıkış olarak Ne gerekiyorsa yapılan bir şey. Fiyat şu an yetmiş lira, yetmiş beş lira arası oynuyor. Bu şu aracı altmış beş liraya çıkarırız. Renk değiştirmeyelim derseniz
altmış beş liranın içinde o çürükleri falan yapılacak değil mi?
tabi tabi çürükler var. Çürükler var, boyası var. Söktüreceğiniz bana arabayı.
Söktüreceğiz.
Camı, çerçevesi, ıvırı zıvırı çıplak getireceğiniz.
Peki abi bir şey söyleyeceğim. Onları biz kendimiz sökmek istiyoruz Barış'la beraber.
Evet.
Arkadaşlar videonun başında görmüşsünüz Barış'ı. Barış'la beraber sökmeyi istiyoruz. Sen zaten işi kendin böyle kupon arabaları yapıyorum dedin. Ee, biz bu arabayı nerede toparlayacağız abi, sökeceğiz, dağıtacağız?
Bu arabayı burada kafamıza göre dükkanımızın önünde bunları yapacağız.
Tamam.
Arabamızın en son işlemi fırında gerçekleşecek.
Tamam. Peki abi senin bu araçla ilgili fikir verebileceğin renk var mı?
Şimdi zevklerle renkler tartışılmaz. Yani bu araçlara gidecek olan fıstık yeşili de çok güzel gider. Sarı da çok güzel gider. Kırmızı da çok harika gider. Ama gri gitmez.
Gri gitmez değil mi?
Gri gitmez. Yani.
Biraz asfalt rengi ondan mı?
Aynen, aynen. Kupon arabalarda ne kadar fark yaratırsan o kadar farklı olur her şey. Görsellik, göze hoş gelme.
Araba kendinin reklamını kendi yapar.
Tabii tabii şu arabayı şimdi ne yaptın? Misal diyelim ki değişik değişik bir şey yaptın. Tatile gittin bir Antalya'ya falan. Almanların eski insanları bu arabayı incelemeye başlar. Diz çöker altına bakar.
Aynen.
Bende Lada vardı. Ruslar eski model Lada'mı komple inceliyordu. Yani öyle yapmıştık, inceliyorlardı gelip. Konuştuklarını anlamıyoruz tabii, anlamadığımız için ne söylediklerini bilmiyoruz ama anlaşıldığı kadarıyla adamlar herif ne yapmış ya diyordu.
Bu ne ya filan değil mi?
Yani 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 he.
Ya biz de gönlümüzden geçen öyle bir araba çıksın istiyoruz.
Yani duran baksın.
Aynen, duran baksın.
Yolda yolda giden dursun baksın.
Bakacak mı abi?
Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. İnşallah.
Allah abi sana güveniyoruz.
İnşallah.
Tek atımlık kurşunumuz var.
Beğenme, beğenmezsek on kere de boyarız. Sıkıntı yok. Beğenmedik bir daha boyarız.
Oo.
Beğenmedik bir daha boyarız.
<laughs> Abi, hepsi o fiyatın içinde ama.
Yani. Tabii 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 tabii. Ben beğenmedim. Şunun tavanını beğenmedim. Komple bir daha boyarız. Sorun değil.
Sonuç olarak sen yani bu renk değişimi komple altmış beş mi diyorsun?
altmış beş olur.
Bir şeyler yap abi ya. Ver elini. Bir şeyler yap. Hı? Kaç yaparsın abi? elli yapar mısın?
Vallahi mümkünatı yok.
Olur be abi.
Mümkün, mümkünatı yok. Buna benim normalde pazarlık yapabilme gibi bir imkanım yok. Çünkü kullanacak olduğumuz malzemeler, arkadaşlar siz de duyun. Yani Sinkens üzerinden bir malzeme kullanıyoruz. Atacak olduğumuz bo-, ver-, boyanın verniği ıvırı zıvırı düz renk olursa verniğe gerek yok. Fakat kullanılacak olan malzeme komple Sikkens. E, Sikkens boyanın bugün zaten kilosu dört lira. Bunun içerisinde sertleştiricisi, ne bileyim tineri hepsi kendi orijinal malzemesi.
Ya
Benim burada size yapabileceğim tek şey, tek şey altmış üç lira olur.
abi ya bak şimdi at, at, kestirme şimdi.
Tek. Tek.
altmış üç tamam ya, güzel, Allah razı olsun.
Tek.
Şimdi iki lira indin abi ya. Ya takipçilerimiz hatırına bir şeyler yap abi.
Ama, ama çok güzel bir şey indim. Çok güzel.
iki
Yani normalde, normalde yetmiş yetmiş beş mümkün değil.
elli beş yapalım. elli beş olsun.
Mümkün değil.
Olsun, elli beş olsun.
Mümkün değil.
altmış iki olsun.
İyi, abi.
Çok çok sıkı pazarlık.
Abi çok sıkı yapıyor ya.
<laughs> Çok sıkı.
Yok.
Ee, biz bunu e, para olarak değil de işçilik olarak gerçekleştirelim. Şimdi ben diyorum ki hani beğenmedik bir daha boyayacağız. Beğenmedik bir daha boyayacağız. Bunların hepsi bir maliyet.
O garantiyi verdiğim için diyorsun.
Yani o garantimiz olduğundan dolayı
Tamam o zaman şöyle yapalım abi. Yani ben de bir şey söyleyeyim, kapatalım. altmış yapalım. Tamam.
altmış bir buçuğa bitirdik.
altmış, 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 altmış.
altmış bir, altmış bir, altmış bir buçuğa, altmış bir buçuğa bitirdik.
Yok altmış, altmış. altmış abi. altmış var. Takipçilerini atın. altmış yapalım.
Hayırlı olsun.
Tamam sağ ol. Allah razı olsun Hakan abi.
Eyvallah.
Arkadaşlar altmışa anlaştık. Hakan abi valla samimiyetine de güveniyorum.
Ya
Daha önceden boyadığın arabaları da gördüm. Arkadaşlar gösterdi. Canlı da görmedim. Fotoğrafta gördüm. Hoşuma gitti.
yok, daha bir şey görmediniz.
Daha bir şey, asıl şimdi başlıyor diyorsun.
Daha bir şey görmediniz. Ha. Daha bir şey görmediniz. Hayırlısı.
Arkadaşlar durum bu vaziyette. Hakan abiyle gördüğünüz gibi pazarlığımızı yaptık. Ne zaman getireyim abi aracı?
İsterseniz yarın sökmeye başlayabilirsiniz. Yani sizin müsaitlik durumunuza göre sökmeye başlayın.
Cumartesi. Tamam. O zaman abi biz cumartesi gelelim.
Tamam.
Ben camları söktüreyim.
Tamam.
Sonra sana gelelim. Barış'la birlikte cumartesi arabayı parçalamaya başlayalım. Hem birlikte sohbet, muhabbet yavaştan girelim bu işe.
Aynen. Aynen.
Abi çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Fiyat için de teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Yani bakalım başımıza neler gelecek. Hatta şimdi kameramanımız Barış. Arkadaşlar Barış'la tekrar göstereyim istedim.
Evet. Hayırlı olsun tekrar iki tane içinde.
Yani <laughs> o da bizim
Hakan abimiz bizi üzmedi. Sağ olsun,
Allah razı olsun.
şahidimiz oldu.
çok teşekkür ederiz. Yani iyi bir referansla geldik. Hakan abiye güveniyoruz. Allah'ın izniyle güzel bir araba uçacak, ben eminim. Yani Hakan abi bana öyle bir güven verdi ki ben şu an tamamım yani.
<laughs> Vallahi ben ben de tamamım.
Bitti, bu araba çıkacak.
Ee, araç bittiği zaman arkadaşlar birkaç videoda Allah'ın izniyle bitireceğiz bu aracı. Hakan abim de bir ay gibi bir bant süresince araç biter diyor. Caddede bakan bir daha bakar diyor.
Hat, hatta hatta giden durur da bakar.
Çıkışımızı inşallah buradan yapacağız tek.
Hatta giden durur.
Yani ve bakar. Allah'ın izniyle.
Vallahi. Şimdi o zaman arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Cumartesi söküm, söküme başlayacağız biz. Yine aralarda size YouTube'a video atarım. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bu arada kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü dört yüz küsürlerde kaldık. Artık şu aboneyi bin, bin yapıp daha da fazlasını koşalım.
Çoğaltalım.
Ben
Çıkışı bence buradan yapalım. Yine araba bittikten sonra Allah'ın izniyle.
evet.
Arkadaşlar buradan sonra buradan başladık. Buradan pazarlığımıza başladık. Burada da bence bitirelim. Güzel bir çıkış yapalım burada.
Evet. O zaman arkadaşlar görüşürüz.
Eyvallah.